Herkese merhaba, ben Bengisu, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere slime yapımını göstereceğim. İsterseniz malzemeleri saymaya başlayalım. Tıraş köpüğü, slime tutkalı, gördüğünüz gibi slime yazıyor. Sıvı yapıştırıcı slime şeffaf. Yani slime yapıştırıcısı bu. Daha sonra fosforlu slime yapacağız. Pembe renkte fosforlu kalem. Ve tabii ki de borakslı su. Şimdi tutkalımızı açalım. Bunu kantinden aldım. Onu da söyleyeyim. Şöyle. Biraz büyük olacak. Yeterli. Orta boy yani. Biraz küçük olacak. Yani orta boy işte. Fazla büyük de değil, fazla küçük de değil. Evet. Daha sonra önce tıraş köpüğümüzü de ekleyelim. Şimdi tıraş köpüğümüzü ekliyoruz. Bu arada karıştırmak için kaşık aldım. Onu göstermeyi unutmuşum. Tıraş köpüğümüzü. Yani onu getirmeyi unutmuşum. Göstermeyi unutmuşum derken. Evet, bunu da kattık. Yetmezse biraz daha katarız. Tutkalımız az olduğu için bundan da az katıyorum. Evet. Evet. Tam. Başka tıraş köpüğüne gerek kalmadı. Tam olmuş. Şimdi buna fosforlu kalemimizden renk katabiliriz diye düşünüyorum. Umarım olur. Şimdi hemen fosforlu kalemimizi alalım. Şöyle açalım. Elim tıraş köpüğü oldu hep. Şimdi bunu sıkalım. 1, 2, 3 damla. Ay, elimde oldu hep. Maalesef. Evet. Evet, şimdi karıştırıyoruz. Bakalım rengi nasıl olacak. Süper bir renge sahip oldu. Şöyle. Toz pembe oldu. Çok tatlı oldu. Bayıldım. Daha sonra bunu tıraş köpüksüz de yapacağız arkadaşlar. Şimdi biraz boraks. Ay, biraz çok oldu. Neyse. Bakalım olacak mı? Umarım olur. Zaten olmasa büyük ihtimal siz izlemiyor olursunuz bu videoyu. Ama biraz daha karıştıracağım. Sanırım oldu arkadaşlar. Mükemmel oldu hem de galiba. Biraz daha katacağım.
Bakalım olacak mı? Arkadaşlar şu an süper bir yumuşaklığa sahip bir slime'ımız var. Çok yumuşak ve biraz çok azıcık daha boraks katmayı düşünüyorum. Çünkü yapışıyor. Çay kaşığıyla katacağım bu sefer. Bir saniye. Evet. Arkadaşlar bu suya yarım çay kaşığı kadar bir boraks katıyorum. Onu da söyleyeyim. Eğer bilmeyen arkadaşlarımız varsa diye. Yani elimize yapışıyor şu an ama ben bunu isterseniz bir kıvamına getirip geleyim. Ve arkadaşlar slime'ım hazır. Biraz yapışıyor ama oynadıkça o da geçecek. Çok güzel. Biraz daha boraks. Şöyle çay kaşığıyla boraksı alacağım. Şöyle damlatacağım. Ve hazır. Çok güzel. Bunlar yapım aşamasında oldu elime. Yani şu an yapışmıyor. İsterseniz bir elimi temizleyeyim. Bakalım yapışıyor muymuş, yapışmıyor muymuş diye. Arkadaşlar çok güzel. Böyle çıtır sesler çıkartıyor tıraş köpük yaptığım için. Bir de çok pofuduk, çok güzel arkadaşlar yani. Doyum olmaz oynamaya. Biraz sanırım pembe renkten az kattığım için biraz fosforlu olmadı yani. Çok az bir fosforu var. İlerleyen zamanlarda yine slime videosu çekeceğim. O zaman da tıraş köpüksüz yapacağız. Yine fosforlu renkte olacak. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyoruz.